Efendim Seçim Özel'le karşınızdayız. Bayram gününde bayrama özel, seçim özel devam ediyor. Gün boyu birlikteyiz mekanımızda.
Bursa TV ekranlarının gözde programı Seçim Özel, dün akşam Bursa siyasetinin önemli ismi Şanlıurfa Milletvekili adayı Faruk Çelik'i ağırladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eski Bakanı Faruk Çelik, Bursa'dan aday olmak istemesi neticesinde yaşanan süreçte Bursa ve Şanlıurfa'daki sivil toplum kuruluşlarının Ankara'ya kendisini desteklemek için gitmeleri sonrası çıkan dedikodulara şu ifadelerle yanıt verdi.
Bayramlarını yine bugün ederken Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifa temenni. Bursa'dan talepte bulunmam en doğal şey, en doğru şey Bursa'dan talepte bulunmam. Ve bu talep üzerine Bursa'da bazı fırtınaların koparılması beni çok üzmüştür, açıkça ifade edeyim.
Niye öyle bir fırtına koptu?
Yani ben anlayamadım onu.
Hani
Türkiye'de 4000 civarında aday adayı vardı. Herkes kendi ilinde müracaatını yaptı.
çok doğal.
Bir Faruk Çelik'in müracaatında bir sorun teşkil etmesi. Herkes herkesi destekliyor. Yani herkes kendi adayını destekliyor. Maraşlılar geliyor destekliyor. Karslılar geliyor destekliyor. Bursalılar geliyor, İzmirliler. Herkes bir faaliyetin içerisinde, herkes bir adayı, beğendiği adayı destekliyor. Ben Urfalıların gelip Ankara'da bir ay boyunca ayrılmaksızın orada yetkililerle görüşme, mücadele ve bizi Urfa'ya götürme konusundaki gayretlerine teşekkür ediyorum. Demek ki iz bırakmışız.
Akılda kalmışsınız.
Evet. Şimdi Bursalıların gelip Ankara'dan Bursa'ya gelsin de talep etmeye de saygı duyuyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Demek ki Bursa'ya da iz bırakmış.
Çelik bu durumu farklı yerlere çekmenin çok yanlış ve kullanılan ifadelerin kendisini çok üzdüğünü de dile getirdi.
Bunu başka taraflara çekmek, bunu başka taraflara çekmek son derece yanlış. Mesela öyle şeyler kullanıldı ki ben çok üzüldüm. Buradan biz olsaydık adım attırmazdık. Ya siz diktatör müsünüz kardeşim? Kime adım attırmıyorsunuz ya?
Neye göre adım attırmıyorlar?
Sivil toplum kuruluşları istediği yere gider. İstediği adamı destekler, desteklemez. Köstekler. Yani sivil iradeye karşı adım attırmam, gitmesin, gelmesin gibi yaklaşımların bir yere oturtulması mümkün değil. Diğer taraftan sivil toplum örgütlerinin sanki maksadı aşan bazı değerlendirmeler, onlar da ayrıca gerçekten benim ismim geçtiği için, benim ismim çerçevesinde bu tartışma yapıldığı için beni üzmüştür. Ama ben açık söylüyorum, ben Bursa'nın A'sından Z'sine, Urfa'nın A'sından Z'sine siyaset yapan bir insanım yani. Böyle işi ucuzlatmasınlar. Ben bakınız uzun yıllardır Bursa siyasetine müdahil olmamaya çalışan, bu tartışmalara girmemeye çalışan bir insanım. Ama yani eğer konuşacaksak benim söyleyeceğim çok şeyler var.
Çok şey de söyle, çok şey vardır mutlaka.
Yani bilmem artık kim nereye gider ne olur bilemiyorum yani. Onun için herkes yani bu Türkiye'de bu isim tek bir bölgede, yani bu Bursa'da böyle bir tartışmanın çıkarılması hiç yakışık almamıştır yani.
Eski Bakan Çelik, Bursa'ya iki bakanın gelmesi konusunda Bursa için bir avantaj olarak değerlendirdi.
Açıkça söylüyorum ve burada sivil örgütlerin, hemşeri derneklerinin, önümüzdeki dönem şimdi iki bakan arkadaşımız Bursa'dalar.
Evet.
Sağlık Bakanlığı'nın olması bir avantajdır inşallah. Çünkü şehir hastanesinin ve bazı girişimleri var. Özel hastanelerin yapılması ile ilgili pardon özel sektörün de katkısıyla bazı hastane yapılmasıyla ilgili girişimler var. Bunlar netice verirse Bursa sağlık açısından gecikmeli de olsa rahatlaması açısından son derece avantajlı bir durum teşkil eder. Efkan Bey bürokraside çok deneyimli bir arkadaşımız.
Efkan Bey,
Uzun yıllar işte müsteşarlık, valilik deneyimleri var. Yani il idaresiyle ilgili deneyimli bir arkadaşımız. Dolayısıyla bu yönüyle bu avantajların Bursa'ya yansıması diliyorum ki birçok şeyi telafi etme imkanını doğru. Yeter ki planlama yapılsın. Yeter ki 4 yıl, tabii önümüzdeki 4 yılla ilgili az önce ifade ettiğim gibi biz şunları şu tarihlerde başlayacağız.
doğru talepler, doğru planlama.
Yani diye denmesi gerekiyor artık Bursa'da.